Evet arkadaşlar, ben Bahadır. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Book of Wisdom yapımını göstereceğim. Yapacağız. Malzemelerim hazır. 30 Castellan Stamp, Bloody Fantasy Cube ve Golden Pills. Dark Dragon slotuna çıkıyoruz arkadaşlar. 5 Tarantula dişiyle bir tane anahtar yapıyorsunuz. Öyle çıkıyorsunuz. En son Tarantula slotunun oradaki NPC'den. Burada tıklıyoruz arkadaşlar. Repeat Find a Weapon That Castle Owner tuşuna basıyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Ben kitap yapacağımdan dolayı Magic'ına tıklayacağım. Buradan da gördüğünüz gibi şey var. Bu Lightning Appeal, Glacier, bu Priest silahı, bu Priest kalkanı ama biz kitabı alacağız. Kitaba tıklıyoruz. Yes diyoruz ve veriyor. İşte kitabımız burada. Benim elimde artı 6 var. Bu burada bu 2 GB ile 3 GB arasında satılıyor arkadaşlar. Videolarımın devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. Videolarımı da beğenin mutlaka. Hepinizi seviyorum. İyi günler diyorum. Kendinize iyi bakın.